Tekno Safari röportajları devam ediyor. iyzico'nun yeni C E O'su Orkun Saitoğlu ile beraberiz. iyzico, ben daha önce de röportaj yapmıştım. E, takip de ettiğim bir marka. E, hizmetleri de, hizmet alanını da sürekli geliştirdiğini görüyoruz. Aslında tek bir noktaya odaklı kalmaması gayet e, iyi bir şey. Çünkü B iki B'de çok e, geliştirdi kendini. Senelerdir Türkiye'de iyi bir pozisyona geldi. Şimdi B iki C'de de farklı hizmetler ve ürünler geliştiriyor. iyzico'nun iki bin yirmi ikisi nasıl geçiyor? Öncelikle senden onu alabilir miyim?
iyzico'nun iki bin yirmi ikisi şu ana kadar iyi geçiyor. Planladığımız hedeflerimiz doğrultusunda gidiyoruz ve de e, seneye de hedeflerimiz doğrultusunda elli beş milyarı geçen bir hacimle kapatmayı öngörüyoruz. Hmm, kullanıcı tarafına da baktığımızda da kullanıcılarımız iki nokta altı milyona ulaştılar. Bunlar bizim için önemli çünkü sen de biraz dediğin gibi aslında iyzico dokuz yaşında bir şirket. B iki B'de doğmuş iş yerlerine, küçük, orta, büyük, global iş yerlerine dijitalde hizmet veren, finansal e, ödemeyi alma ile ilgili sorunlarını çözen bir şirketten son yıllarda birazcık daha B iki B iki C dediğimiz kişilere de, son kullanıcılara da finansal hizmetler sunmaya başlayan bir şirket haline dönüşmekte. Bu noktada tabii ki iki tarafın da problemlerini çözerek iki tarafın da birbiriyle daha iyi bir finansal ilişkide olmasını ve dijital araçları daha iyi kullanmasını sağlamaya çalışıyor. O anlamda da bu sene odağımız devam ediyor. E-ticarette büyümesini sağlamak hem üye işyerlerimiz için hem de son kullanıcılarımız için alışverişlerinde onlara hızlı ve güvenli bir deneyim sunabilmek. Rakamlarımız da dediğim gibi bu sene planladığımız şekilde ilerliyor.
Genel anlamda ben etrafımda da baktığımda hani müşteri memnuniyeti tarafında da bir e, memnuniyet seviyesinin yüksek olduğunu görüyorum genel anlamda. Yani bununla ilgili bir şikayeti olan olmadığını görüyorum. Sizin yerel işletmelere, küçük işletmelere, asıl büyükler zaten aslında bir şeylerin yolunu bulabiliyor ama küçüklere yol göstermeyle ilgili danışmanlık tarafınız da var bildiğim kadarıyla. Yani onlara yol yordam göstermek, bak bu böyle daha iyi olur gibi e, yol yordam göstermek gibi bir aslında misyonu da oluştu e, eski olmasından kaynaklı. Birçok insan aslında iyzico'yu hep kullanıyor ama hiç kimse farkında değil. Arka planda bir iyzico'yu e, görüyoruz aslında. Bilenler, anlayabilenler e, onu hissediyor ama e, şimdi bu yerel işletme tarafına baktığımızda bu misyon daha da büyüyerek devam ediyor mu? E, oradaki bakış açınız nasıl? Size gelen geri dönüşler nasıl?
Bu misyon devam ediyor. Çünkü içinde olduğumuz pazar bizim e-ticaret pazarındayız şu an. Dijital ödemeler ve bu biz yıllardır hep aynı şeyi söylüyoruz. Biz pastayı büyütmek misyonumuzun bir parçası ve bunun için de çalışıyoruz ve çalışmaya da devam ediyoruz. Çünkü baktığımızda Türkiye tabii ki e-ticaret penetrasyonunda çok hızlı gidiyor ve çift taneli rakamlara ulaştık ama hala daha gidecek yol olduğunu da görüyoruz. E, üye işyerlerimiz bizim, senin dediğin gibi doksan bini geçen üye işlerimiz var. E, bunlara baktığımızda yüzde doksan dokuzu KOBİ'lerden oluşuyor. Küçük orta ölçekli işletmelerden oluşuyor.
E, global oyuncular, büyük oyuncular, Türkiye'nin saygıdeğer büyük oyuncuları beraber çalıştığımız, tabii onlarla da yakın ilişki içindeyiz, onların problem çözüyoruz ama küçük orta ölçeklilerde bir anlamda ticaretlerinde onların büyümesini sağlamak için onların yanında yer almaya çalışıyoruz. Bu da tabii ki rakama da baktığımızda iyi içeride iyi süreçleri oturtmamızdan e, geçiyor bu başarının yolu. Bu şirketin D N A'sını işlemiş durumda. E, bu hafta duyurduğumuz Chief Operation Officer'ımız Erinç Ürgüplü aslında şirketin en eski çalışanlarından ve dokuz senedir bizimle beraber. Küçücük kurduğu bir ekip bugün sayısı kırkı geçti. Bizim yedi yirmi dört çalışan bir operasyon ekibimiz var ve bu operasyon ekibimiz üye işyerlerimizin hem teknik hem operasyonel hem finansal tüm sorularını çok hızlı bir şekilde çözmelerine yardımcı oluyor. Bunun arkasından da biz memnuniyeti ölçüyoruz ve memnuniyet de çok mutlu olarak söylediğim bir sonuç bu. yüzde doksan bir ve dokuz seneye de baktığımızda yüzde doksanın altına düştüğü çok ender dönemler oldu. Çünkü sorunları sadece çözmek değil, sorunları çözerken de karşı tarafı mutlu etmek bizim için önemli. Çünkü biz şunu görüyoruz, küçük orta ölçekli işletmeler bazen kısıtlı imkanlarla, bazen zor şartlarda bu dijital pazarda kendilerine bir yer edinmeye çalışıyorlar. Web sitelerini, mobil aplikasyonlarını, yenilikçi fikirlerini hayata geçirmeye çalışıyorlar. Onu son kullanıcıyla buluşturmaya çalışıyorlar. Bu noktada bizim onlara vereceğimiz her destek onların hayatını kolaylaştırmada tabii ki kıymetli olduğunu biliyoruz. Geri dönüşte bu noktada iyi. Genelde bizimle çalışan üye işyerlerimiz de uzun süreli bizde ilişkilerini devam ettiriyor. Bu da bizi en mutlu eden şey. Ee, bu şekilde de bunu devam edeceğiz. Çünkü ne kadar fazla KOBİ dijital ticarete katılırsa bu pazar o kadar daha da hızlı büyüyecek. Bu anlamda iyzico'da bu kadar daha fazla üye işyeri sayısını da büyütecek. O misyonumuz devam ediyor ve bence iyzico olduğu sürece bu misyonumuzun bir parçası halinde devam edecek.
Peki şey soracağım, belki yapıyorsunuzdur, benim haberim yoktur ama hani bir öneri de olarak kabul edebilirsin belki. Mesela Anadolu'ya böyle workshoplara gidip hani e, yerel üreticileri bu sistemi anlatmak, işte işletmesini kurmasını öğretmek, hani böyle bir e, çalışma içinde misiniz ya da böyle bir şeye sıcak bakar mısınız? Bence çok ihtiyacı var çünkü Anadolu'nun bilen e, ve işin ehli insanlarla yol almayı öğrenmesi gerekiyor. Çünkü maalesef çok fazla yanıltıcı, dolandırıcı, e, bu işte hani kolay yoldan para kazanmak isteyen ve size bu işi yaparız diyenlerle dolu piyasa. Ee, Anadolu'da da bunların e, cirit attığını görüyoruz aslında. Sizin gibi bu işi oturtmuş, global çapta aslında operasyonları yönetebilenlerin ağzından bir şeyleri dinlemek, onlara birebir de soru sorabilmek, karşılarında görmek önemli olduğunu düşünüyorum. Bu tarafta var mıdır bir çalışmanız?
Var. Aslında burayı daha çok e, çok değerli iş ortaklarımızla yapıyoruz. Yani biz ilk günden beri de iş ortaklıklarına çok önem veren bir şirketiz. iyzico'nun odağında ödeme var ve finansal hizmetler var. Ama bir yandan baktığımızda E, e-ticaret altyapıları sağlayan, web çözümleri sağlayan, mobil aplikasyon çözümleri sağlayan bizim birçok iş ortağımız var. Ve bunları da çok mutlulukla söyleyebilirim ki bu küçük bir yazılım evi de olabilir veya bugün hani hepimizin adını bildiği çok büyük dünya e, global şirketler de olabilir veya yerelde çok çok başarılı şirketler. Onlarla çok yakın çalışıyoruz ve genelde bunu işbirliği şeklinde yapıyoruz Timur. Çünkü o zaman daha da hedefe dokunuyoruz. Sadece bir konu değil mesela, sadece ödeme değil, bütün e-ticarete giriş. Hani altyapı, web sitesi, müşteri nasıl sağlanır? Hatta zamanında global birkaç firmanın da katıldığı da üç dört partili e, bazı eğitimler yaptık. E, dijital reklam, müşteriyi çekme, e, bunu satışa dönüştürme diye. Çünkü bu senin dediğin gibi aslında biz e, bir kısmındayız e-ticarette ama yatayda baktığımızda birden çok e, parti bir araya gelerek bu üye işyerlerimize bir servis sağlıyoruz ve hep beraber de bir araya gelip genelde de iş ortaklarımız konusunda şanslıyız. Çünkü onlar da bu sektörü büyütmek isteyen, tam senin dediğin gibi bu üye işyerlerinin yanlış yerlerde yanlış e, karşılaşmalarına engel olmak isteyen, doğru bilgisini almak isteyen genelde iş ortaklarımız var. Onlarla beraber buraya ulaşıp bilinçlendirmeye, yardımcı olmaya, bazı şeyleri göstermeye çalışıyoruz. E, blogumuz var, e, iyzico'nun blogu var e-ticaretle ilgili. Hem son kullanıcılara yönelik yazdığımız, hem üye işyerlerine yazdığımız. Kendi bazı ürettiğimiz eğitim videolarımız var, eğitim dokümanlarımız var, e, teknik entegrasyonlu dokümanlarımız var web sitesinde. Bu hep üzerinde çalıştığımız bir şey çünkü hep bunları yenilemek gerekiyor. Yeni içerikleri, değişen dünyayı oraya yansıtmak gerekiyor. Buraya da efor göstermeye ve de tabii ki sadece İstanbul'da değil, çünkü biliyorsun bizim vizyonumuzun bir parçası finansal kapsayıcılık. Ee, İstanbul dışında da Anadolu'da da e, bütün şehirlerde aktif olmamız lazım. Yine bir memnun olduğum bir iyzico sonucu da bunu da mutlulukla paylaşıyorum. iyzico'nun Türkiye'nin seksen bir ilinde müşterisi var. iyzico'yu ödeme almada kullanan müşterisi var. Zaten seksen bir ilde son kullanıcımız olması beklenen bir sonuç ama her ilden üye işlerimiz olması da beni çok mutlu eden bir sonuç.
Gayet güzel gerçekten. Bu arada Tekno Safari olarak biz de e, bu tip duyurularınızı yapmaya e, gönüllüyüz. Yani yeter ki siz Anadolu'da iş ortaklarınızla konferanslar düzenleyin, workshoplar yapın ve bize haber verin. Biz bunları e, oralara duyurmak için elimizden geleni yapmak isteriz. Çünkü gerçekten
Seve seve hem seni davet ederiz hem de seve seve seni bilgilendiririz, seni haberdar ederiz tabii ki.
büyük bir büyük bir keyifle gelirim ben de. Ee, en azından ben de dijital dünyayı, teknolojiyi gittiğimde sizle beraber anlatırım oradakilere. Çünkü aslında ticarete baktığımızda tamamen dijitalleştiğini görüyoruz. Yani birçok marka fiziksel olarak mağazasını hala bulundursa da e, asıl cirolarını artık neredeyse dijital tarafta yapmaya başladı. iyzico da artık eski diyorum. dokuz seneyi geçti, onuncu yılına geliyor. Bence burada daha böyle abi pozisyonunda biraz daha topa girip öne çıkabilir diye düşünüyorum hatta marka olarak da. E, o anlamda çünkü e, temiz bir e, geçmişi olan ve iyi bir e, hizmet sunduğunu da düşünüyorum.
Ee, peki son olarak şeyi söyleyeyim. Biraz da gelecekten bahsedelim ya da yakında duyuracağınız özel şeyler var mı? B iki C tarafıyla alakalı e, çalışmalarınız olduğunu biliyorum. Onunla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
Evet, ya biz fokuslu bir şekilde zaten çalışan bir şirketiz. Yani finansal kapsayıcılığı arttıracak ve herkese finansal çözümlerin erişilebilir kılmak için çalışan bir şirketiz. Biraz baktığında aslında şirketin geçmişinde ilk önce üye işyerleri için, yani internette ödeme almayı demokratikleştirdik diyebilirim gönül rahatlığıyla. Çünkü bugün Türkiye'nin neresinde olursa olsun, nasıl bir iş yapıyorsa olsun, ne büyüklükte bir şirket olursa olsun, hatta şahıs olursa olsun aynı gün içinde iyzico ile ödeme almaya başlayabiliyor ve herkes aynı süreci geçiyor ve e, herkes şu an global, hepimizin bildiği markaların kullandığı aynı iyzico ürününü kullanıyor. E-ticaretin büyümesinin önündeki engellerden bir tanesinin güven olduğunu yaptığımız araştırmalar gösterdi ve bu güven konusunda da e, beraber çalıştığımız üye işyerlerimize yardımcı olabileceğimizi düşündük, gördük ve test etmeye başladık ve korumalı alışveriş bu şekilde çıktı. Korumalı alışveriş aslında bizim e, son kullanıcılara sunduğumuz bir hizmet. Bugün beş milyonu aşmış kişi korumalı alışveriş seçeneğiyle e-ticarette alışverişini bitirdi. Ve bizim burada gördüğümüz...
Aslında lafını, lafını kesiyorum.
Lütfen.
Ee, bir taraftan da satıcı için de aslında korumalı e, bir güven veriyor ya. Ondan dolayı satışlarını daha kolay yapıyor. Aslında iki tarafa da faydalı bir sistem bence.
Kesinlikle zaten bizim kendi üye işyerlerimizden bunu böyle sitesinde kocaman yazan da çok var hala iyzico korumalı alışverişi bu sitede diye.
Evet.
Çünkü bizim amacımız zaten tam olarak buydu. Biz o site belki e-ticarete yeni giriyor, dijitale yeni giriyor. Belki tam senin dediğin gibi Anadolu'da bir dükkanı var ama sadece o mahalleye değil, bütün Türkiye, hatta bütün dünyayı satmak istiyor. E oradan da almak isteyen bir son kullanıcı var başka bir şehirde. Ama bazen biz bunu gördük e-ticarette endişe oluyor orada.
Hı hı.
Bu buradan alırsam bir sorun yaşarsam ne olacak? Biz de tam o sırada dedik ki biz hani bunun arasındayız. İki tarafı bağlayan bir köprüyüz ve korumalı alışveriş. İki tarafında iyi niyetle bunu çözmesini sağlayacağız. Ve burada da baktığımızda gerçekten e, milyonlarca işlemi e, bazen iyi niyetle çöz, çözülmesini sağladık ve bunların negatif bir şekilde sonuçlanmamasını sağladık. Bu da e-ticarete aslında biraz önce dedim ya hani sektörü büyütmek, e-ticarete de pozitif yansıdı. Çünkü belki de bu kullanıcıların bir kısmı ilk e-ticaret işlemlerini korumalı alışverişte yaptılar. Aslında e-ticaretin korkulacak bir şey olmadığını gördüler, endişe edilecek ve ondan sonra devam ettiler. Satıcılar için de aynen o şekilde. Senin dediğin gibi çok daha tüketicilerini hızlı ikna etmelerini sağladı. Şimdi bundan sonraki yolumuza baktığımızda bunun üzerine tabii ki biz birazcık finansal katmanı ekledik. Bir bakiye ekledik. Bu bakiyeyi kartlarla besleyebiliyoruz. Ama onun arkasına havale ekledik. Sonra mobil ödemeyi ekledik ve en son e, çıkardığımız iyzico kartla artık Türkiye'deki bütün A T M'lerden herkes cebindeki nakiti iyzico hesabına yükleyebiliyor. Bu da şöyle bir şey var. E, kim olursa olsun, yani çok birden çok kredi kartı olan bir kişi de olabilir veya hiç banka hesabı olmayan birisi de olabilir. Cebindeki nakiti dijitale dönüştürmek istiyorsa şu an iyzico ile bunu anında yapabiliyor. Ve ondan sonra bu iyzico cüzdanını iyzico'nun işte doksan bin üye işlerinin ağında rahatlıkla kullanabiliyor veya iyzico kartıyla herhangi bir yerde kullanabiliyor. Ama bunun ötesine geçtik. Şu an iki tane test ettiğimiz ve aslında yavaş yavaş duyurduğumuz ama daha genele yayacağımız iki tane proje üzerinde çalışıyoruz. Bir tanesi e, bankalarla yaptığımız işbirliği sonucunda tüketici kredisi. Şu an bir bankayla, Fiba Bankayla beraber başladık. E, beş tane üye iş yerimiz de aktif.
Hı hı.
Ama amaç tabii ki burada test edip e, daha sonra bütün üye işyerlerimizi bunu açmak. iyzico cüzdan sayesinde e, tüketiciler bazı alışverişlerini tüketici kredisiyle de tamamlayabilecekler. E, bir ikincisi de mağaza içi ödemeler. Mağaza içi ödemeler de dünyada pandemiden sonra çok hızlı bir dijitalleşme oldu. Şimdi yeni normale dönüşte de, yeni normalde de çoklu kanal satışın çok kritik olduğunu görüyoruz. Tam senin bu sorunun başında söylediğin gibi yani herkes mağazasını tutuyor ama dijitale çok önem veriyor. Sonuçta artık tüketicinin gözünde mağaza, internet, mobil aplikasyon bunlar aslında karşısında gördüğü üye işlerinin te- hepsi tek bir temsil ve orada çok daha birleştirilmiş bir tecrübe bekliyor. Biz de bunun finansal katman olarak ödeme ayağında nasıl çözeriz diye şu an testleri yapıyoruz. Bu hafta birkaç tane, iki tane üye iş yerimizde e, direkt cep telefonu üzerinden iyzico teknolojisini kullanarak ödeme almaya başlayacaklar. Ve bunu da yaygınlaştıracağız ve ondan sonra belki de daha da büyük markalarda da bunu mağaza içi ve web sitesinde nasıl birleştiririz diye üzerine şey e, üzerine çalışacağız. Bu iki konu bugün bugünlerdeki gündemimiz. Biraz da iki bin yirmi üçte de bunları büyütmek, yine milyonlarca işleme ölçeklemek, iyzico'nun geçmişte yaptığı gibi e, odağımızda olacak.
Hı. Çok güzel. Peki e, şeyi soracağım, e, son olarak demiştim ama şimdi aklıma geldi. Şimdi bu pandemi e, arkasından işte Türkiye'nin düş, düştüğü, içinde bulunduğumuz ekonomik sıkıntılı dönem. Yani bu süreç bize aslında öğretti ki e, birçok insan, çevremde de çok duyuyorum, dövizle para kazanmak istiyor. Global tarafa ürün yollayabilmek istiyor. Ondan sonra ve e, ticaretini de kendi e, çapında yapmaya gayret ediyor. Çünkü birçok Anadolu'da dediğim gibi Türkiye'nin her yerinde aslında İstanbul'da da büyük şehirlerde de var. E, Herkes bir şeyleri satıp yurt dışından ticaretle nasıl e, iş yaparım diye düşünüyor. Bu tarafta böyle yurt dışı yurt içi e, sizde fark ediyor mu? Yani yurt dışında ticareti nasıl yapacağı kısmıyla ilgili iyzico e, üreticiye ya da satıcıya destek oluyor mu?
Oluyoruz. E-ihracatta tabii ki bizim orta, iş ortaklıklarımız sayesinde yurt dışındaki değişik ülkelerdeki değişik ödeme metotlarıyla ödeme alabiliyorlar. Bu sayede de e-ihracat yapabiliyorlar. Hatta bizim geçmişte yaptığımız bir araştırmada e-ihracat menzilini iki katına çıkardığımızda iyzico ile çalışmayan üye işyerlerinin ortalama e-ihracat menzilinin iki bin beş yüz kilometrelerde olduğunu ama iyzico üye işyerlerinin bu menzili beş bin kilometre, yani Türkiye'den beş bin kilometre ötesine kadar satış yapabildiklerini gösteriyor. Bu bizi çok mutlu ediyor. Biraz önce dediğimiz gibi ama daha çok şu an biz üretim ekonomisi de canlanıyor. Yani insanların kendilerinin bir şeyler ürettikleri, yöresel bazı şeyleri sattıkları. Tabii ki burada bizim girişim programlarımız var. Bir kadın girişimcilik programımız var. Easy Start gibi daha teknoloji girişimlerini desteklediğimiz programlar var. Ama bugün zaten bir kişi direkt evinde ürettiği bir şeyi çok basit bir şekilde bizim link dediğimiz bir ürünümüzde bir link yaratıp, bir fotoğraf çekip link yaratıp o linki WhatsApp'tan e, veya değişik chatleşme e, sosyal platformlarına paylaşarak anında ödeme almaya başlayabiliyor. Ve bizim burada da baktığımızda e, gerçekten binleri geçen üç binlerde e, kişisel satıcımız var ve bu kişisel satıcılar tam senin dediğin gibi daha çok kendi bireysel eforlarıyla veya çok küçük bir ekip eforuyla üretiyorlar ve bu ürettiklerini satıyorlar. Bence yeteri kadar daha yurt dışına değil, daha çok Türkiye'ye ama yurt dışına da çok başarılı örnekler görüyoruz ve her geçen gün bunun sayısı da artıyor. Yine bizim iyzico olarak burada yapmamız gereken ve yaptığımız ve yapmaya devam edeceğimiz, onların Türkiye'den de kolaylıkla ödeme almalarını sağlamak, o güven e, bağını kurmalarına destek olmak ama tabii ki sadece Türkiye değil, tüm dünyaya, yurt dışına satış yapıp e, sorunsuz ve kesintisiz bir şekilde ödeme almalarını sağlayıp orada da güvenle satışlarını tamamlamalarına destek olmamız gerekiyor.
Aslında dediğin gibi Orkun, e, mesela Türkiye'de de nasıl bir güven unsuru oluşturduysa yurt dışından bir alıcı da e, iyzico e, güvencesini gördüğünde rahatlıkla buradan alışveriş yapabilirim, demek ki temiz bir alanda bu satıcı deyip e, imaj olarak da artı değer katabilir. Böylece aslında satıcılar da kendilerini e, daha rahatlıkla dünyaya açabilirler bence. E, gayet güzel şeyler. Orkun, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu. Bu arada altı ayda bir aşağı yukarı düzenli sizle röportaj yapmaya çalışıyoruz. E, çünkü sürekli yeni bir şeyler üretiyorsunuz ve çok güzel işler çıkartıyorsunuz. Teşekkür ediyorum katıldığın için.
Timur, davetin için ben çok teşekkür ediyorum. Keyifli sohbet için de çok teşekkür ediyorum. Bize bu yeniliklerimizi anlatma şansı tanıdığın için de bir kez daha sana çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Bence sizin sitenizi de takip etsinler. Sosyal medya hesaplarınızı da takip etsinler. E, herkes mutlaka bu ticaret işine girmek istiyorsa yolu bir şekilde iyzico'dan geçmesi gerekiyor gibi görünüyor. Evet, teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için yorumlarınız varsa siz de yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşırsanız da daha çok kişiye ulaştırmış oluruz. Ee, yeni videolarda, yeni röportajlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.